Selam gençler, ne haber? Bugün Minecraft Pocket Edition Türkçe Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu 10. bölüm. 10. bölüme özel güzel şeyler yapmak istiyorum. En son ne yaptık? Pek bir şey yapmamıştık. Aslında canlı yayınlarda bir şeyler yaptık. Ben şu çeşmeyi yaptım abi. Umarım güzel olmuştur. Başka ne vardı? Bu köpek kulübesini kaldırdım. Ekstra düzenlemeler yaptık işte falan filan. Evi zaten düzenlemiştik, o sıkıntı değil. Spawner bulduk. Onunla ilgili güzel bir fikrim var. Onu yapmayı deneyeceğim yakında. Bu arada videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Tamamdır abi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz şuraya falan gidelim. Buraya neden gidiyorum? Çünkü spawner o civarlarda, 300'lerde falan diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Oraya giderken bir yol çekmek istiyorum. Ya, hafif de olsa bir çekeyim abi yolumu. Sebebi kaybolmak istemediğimiz için böyle şey yapmamız şart. Böyle tek tek yapalım. Evet, yolu bitirdik. Anca buraya kadar gelebildi. Artık biraz yatalım. Sonra size spawner'ı göstereyim. Hemen yatalım. Bu ne ayak şimdi? Bu arada bu kadar şeyi nereden elde ettin diyenleriniz varsa canlı yayınlarda bunu yaptık. Sizler de biliyorsunuzdur. Canlı yayınlar falan yapıyorum artık. Survival'da ben mesela video dışı şeyler yapıyorum. Bir de bunu yayında yapmak istedim. Bir iki yayın öyle gitti. <laughs> Güzeldi vallahi yayınlar. Orada bayağı bayağı bir şeyler topladık.
Bu arada gençler, size bir duyuru yapayım. Biz böyle yayın dışı harita yeri yaptıydık. Görüyorsunuz şu an bu şekilde. 9'a 9'luk yaparsak bu olay bitiyor. Gerçi şu anlık gerek var mıdır emin değilim ama vardır diye düşünüyorum ya. Bu arada size çok üzücü bir haber söyleyeceğim arkadaşlar. Artık yeğenim serilerde olamayacak bir süreliğine. Kendisi bir yere gitti. Bir sürelik Safiye yok. Bu arada bayağı bir demir kastık. Aynen. Çok güzel demirler oldu. Kaç tane oldu lan? Bir dakika. 3 artı 12 stack. <laughs> Yok yok. 3 stack artı 12 tane fazladan aldık. Güzel. 6 tane netherite'ımız var. Tabii ki bunu canlı yayınlarda yaptık. Netherite avına çıktık. Onu da canlı yayınlar kısmını da bulabilirsiniz kanalımdan. Oynatma listelerinde canlı yayınlar sekmesi mevcuttur. Spawner'a gideceğim bu arada. Hemen gideyim. Peki ne yapabiliriz orada? Şöyle bir şey düşünüyorum. Bizde taş vardı. Bayağı bir taş vardı hem de. Bunları ben bir taş tuğla yapayım mı? Bir dakika abi. Normal taşları ben bir alıyorum. 4 steklik yeterli bence. Yeter de artar. Hatta 5 olsun. Andezit de güzel olur lan. Bir dakika. Andezit de yapalım. Bir yandan. Birkaç stek andezit yapalım. O da güzel olur. 3 stek de şundan yapalım. Tamamdır. Spawner için güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Hemen gidelim. Tamamdır. Yalnız burada yoktur diye düşünüyorum ama. Aynen yoktur ya. Ama köylü var. Çok güzel. Bunlardan ne toplayabilirim şimdi? Gel bir sen. Sen bir gel bakayım. 32 çürük et mi istiyor? Tamam. Ama bende yok ki şu an o. Dur bir dakika.
32 çürük et isterdim ama yok şu an bende. Şu kim? Bu da şeyci galiba. Evet, bu da çürük et istiyor. Kim var? Bu kim? Alet. 15 kömür bir zümrüt. Yani iyi midir bilmiyorum. Başka yok ya. Bu kim? 32 zümrüt istiyor. Tamam. Ay, 32 tane çürük et istiyor da abi şeyi nereden bulacağız? Şu spawner'a biraz bakalım. Burada bir yer açmıştık. Hadi bakalım oraya yardırıp gidiyoruz. Evet, spawner burada. Şöyle etrafını şey yapalım da. Gerçi yaratık gelmez şu anlık da. Bunları böyle koyarsam bir şey olmaz gibi. Buraya koymayacağım. Aa, bir şey olmadı. Şuranın aşağısını kazacakmışız. 1, 2, 3 diye kazacağım. Sınırsız su kaynağı yapalım burada. Bu su nereden geliyor abi? Şunu şöyle koyalım. Bunu da buraya yapıştırırsak tamam, sınırsız suyumuz oldu. Bu arada hayırlı Ramazanlar dilerim. İnşallah daha güzel bir şey yaşarız. Ya spawner nerede bu arada? Bulamıyorum şu an onu. Nereye gitti abi bu? Oluşturucuyu bulamıyorum şu an. Buradaydı, evet. Ha, tamam. Tamam. Okey. Peki buraya koyarsam bir sorun çıkar mı? Çıkıyor. Evet evet. <laughs> Çıkıyormuş. Ama bir şey olmaz gibime geliyor. Bak zombiler buraya düşer. Tamam mı abi? Buradan böyle böyle düşerler. Ondan sonra acaba bitiyor abi o iş. Bak hatta deneme yapalım sizinle. <laughs> Bunu da niye kırıyorsam artık. Nerede hata yaptığımızı bu arada görebiliriz. Dur abi. Tamam.
Buradan da izleyebiliriz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Burayı da böyle kapatırsam. Bence iyi oldu ya. Kötü olmamıştır. Hata umarım bulmayız. Şimdi ben buradan normale alayım. Çıktı. Anında çıktı hem de. Lan dur bir dakika. Ne oldu? Evet, zombi aşağı iniyor abi. Bak nasıl oldu? Bence bu iyi oldu ya. Boğulmuş farmı yapacağız. Bu şekilde. Bak bir tane daha indi. Böyle yapmaya gerek var bu arada. Cidden var. Böyle bir şey yapacağız. Aynen. Bak hatta nasıl yaparız? Bunu buradan kazarsın abi. Şöyle yaparsın. Kendi kendine gitmeye başlayacak böyle. Bu arada bunu kendi fikrimce yapmaya çalışıyorum. Siz de görün diye bunu yapacağım. Şimdi buradan düştük diyelim. Bakalım. Kendi kendine gidecek mi? Onu öğreneceğiz. Gidiyor. Cidden gidiyor. Yavaştan ama. Evet, buradan itibaren şey yapıyor. Evet, işlevsel olarak bu şekilde galiba. Bak burada zombiler bu şekilde gelecek. Bakın abi bu şekilde geldi. Ondan sonra buradan böyle. Ondan sonra da burada hapsolup ölüyorlar diye düşünüyorum. Böyle yaparsam ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Böyle kalıyoruz. Ama şöyle yapılır ama. Bak şimdi. Böyle kalabilirler. Onu söyleyeyim. Hatta tamamen dipte olsunlar. Aynen. Benim şimdi taşa ihtiyacım var koymak için şunu. Burada ölürler. Hatta bak şimdi. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Mesela zombi spawn olsun burada. Direkt boğulmuşa dönüşüp ölecek. Evet. Bak şimdi. Nasıl kırayım? Şunları ben bu şekilde kırabilir miyim? Hop. Bakın şimdi abi. Zombiler buradan geliyor. Ben de o sıra aşağı ineyim. Şöyle. Direkt buradan aşağı ineyim. Burada zombiler gelecek abi. Değil mi? Burada göreceğiz onları.
Şu an zombiler böyle. Elleri titreyecek değil mi? Evet. Boğulmuşa dönüyorlar. Elleri de titriyor. Şu an gerçekten harika. Hepsini bir öldürelim. Boğulmuşlar ölsün. Oo, benim şey yapmam lazım. Bir tane örümcek ağı gerekiyor bana. Onu nereden toplayabilirim bilmiyorum. Ama toplarız bir şekilde. Deneyeceğiz. Şu kenarda köşede dursunlar. Hatta şöyle yapalım. Bunlara vurabileceğim alanı da yapayım. Tamam. Hop, hemen kıracağım ve koyuyorum yerine. Tamamdır. Evet. Boğulmuş olmaları için bayağı bir süre bekleyeceğiz.
Evet gençler, yapabildik. Yalnız size bir şey diyeceğim. Burada baya baya kasılabileceğiz gibime geliyor. Çünkü hayvan gibi boğulmuş var. Hepsini öldürebiliriz. Abi bunlardan ne loot düşer yalnız biliyor musunuz? Hepsini öldürelim. Otomatik farm yapacağız yakında. Bununla ilgili bir şey düşünüyorum. Kılıcın böyle boşuna canı gitmesi diye bir şey deneyeceğim. İnşallah o olur. Bir deneme yapacağız onunla ilgili. Merak etmeyin arkadaşlar, deneyeceğiz. Yalnız çok fazla var burada ya. Bak daha zombiler geliyor. Çok hızlı farm yapabiliyoruz. 7 tane Nautilus kabuğumuz var. Abi bu bayağı iyi bir şey. Yalnız bir şey diyeceğim abi. Cidden bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Yoksa böyle olmayacak. Dur abi, ben artık yavaştan şöyle yukarıya doğru bir şeyler yapacağım. Tamamdır. Yine boğulmuşlar var. Şu anlık böyle basit bir farm olmuş oldu. Yani bu da güzel bir şey yani. Gerçekten hoş, hoş bir şey. Bu arada ben yukarıya çıkamıyorum. Biraz daha şöyle yaparsak inşallah çıkarız. Tamam. İşte şimdi harika oldu. Ben buraya bunun için bir yol yaparım. O açlıktan ölüyorum. En iyisi ben bunu çok kolay alayım. Ben şimdi buraya bir 10 yazacağım. Kocaman. Bu arada Creeper var. Tamam, öldürdük. Öldürdük de bir dakika, barutu alamıyorum. Envanterim dolu. Bunu koyarsam tamam. Güzel oldu. Şimdi yolu tamamen ayarlama vaktimiz geldi. Hadi abi ayarlayalım da. <laughs> Tamam, güzel oldu abi. Bayağı hoş oldu. Burada ne alem dönüyor? Burada bir şeyler oluyor ama anlamadım ya. Güzel. Boğulmuş spawner'ı iş görüyor artık. Yalnız size bir şey diyeceğim. Abi. Tamam, madem bunu yapmış olduk da. Peki kılıç kırılırsa ne olacak? İşte bak onu düşünmedik hiç. Kılıcımız kırılırsa ne olacak işte.
Gel buraya. <laughs> Sıra sıra geliyorlar ya. Vallahi çok güzel. Tamam. Artık geri dönüyorum. Köylülerden biraz zümrüt elde edeceğim. Hemen hızlıca yapalım. Bu elmas kılıç sadece geri tepme yapıyor. O zaman ben bunu ileride daha iyi bir kılıç yapayım. Keskinlik falan, carttır curttur onları yapayım. Aa, arı. Hadi lan. Arı var. Oha, arılar var abi. Bunlar şey yapsın, hemen onları alayım ben kendi yuvamı. Hepsi dönsün yuvalarına. Dönün. Harika. Bir tane yuvayı aldık. Peteği almış oldum. Güzel. Bu bayağı işimi görecek. Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Şu şeyleri halledeyim. Şu çok kolay alalım da bunu. Çünkü bayağı sıkıntı yaşayacağız öyle yapınca. Şimdi biz köylülerden bir takas yapalım. Hemen abanalım. 8 tane zümrütümüz oldu. Ben ne yapacaktım biliyor musunuz abi? Buraya koskocaman bir şey yapacaktım. Heykelimsi bir şey. Bak hatta buraya nasıl yapabiliriz ki? Evet, 10. bölüme özel böyle bir şey yapmak istedim. <laughs> Neyse tamam arkadaşlar, o zaman ben video ufaktan sonlandırayım. Bu arada bunun SS'ini alayım ya. Aldım. Şuranın da SS'ini alayım da. Evet, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah elimden geleni yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir yani kısaca. Hadi bakalım, kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu oluruz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.